Efendim merhabalar. Umarım herkes iyidir. Herkesin günü güzel geçmektedir. Ee, çirkin olduğunu söyleyen, e, hatta fiziksel anlamda da bir e, rahatsızlığı, topallığı olduğunu söyleyen bir arkadaşımıza e, bakalım neler önereceğim. Hemen mektubu okuyorum. Merhaba Nurdoğan Hocam. Ben yirmi sekiz yaşında beş yıllık bir sınıf öğretmeniyim. Doğuştan ayakları içe basık doğmuşum. üç defa ameliyat olmuşum. Ameliyatlardan sonra topuğum üç santim kısa kalmış. Küçüklüğümden beri ben hep bu fiziksel sorunumun, eksiğimin psikolojik ceremesini çektim. Ayağımdaki sorunlar ve kuzenlerim, kuzenlerimden daha esmer ve çirkin bulunduğum için kendimi hep aşağılanmış, değersiz bir varlık olarak görürdüm. Küçük aklımla esmerliğin kötü bir şey olduğunu düşünüp sabah kalktığımda ilk iş aynaya koşar ve beyazlamış olmak isterdim. Ayağımla ilgili çok göz, çok kez kötü sıfatlara maruz kaldım. Bu başta ailem, anam, babam, kardeşlerim ve akrabalarımdı. Halam anneme tartışma esnasında sen git de topal kızını evlendir dedi. Yengem ayağı sakat, öğretmenlik yapamaz diye bağırıyordu. Çok üzülür, çok ağlardım. Bir zaman sonra insanlardan uzaklaşmaya, evden çıkmamaya ve kimseyle konuşmamaya başladım. Düğüne gitmek, toplu bulunan yerde bulunmak, kahve önünden geçmek benim için zulümdü. Hala da aynı. Bu asosyallik zamanla yaşam tarzım haline dönüştü. Dışarı çıktığımda, toplu ortamda bulunduğumda sanki herkes beni inceliyor gibi hissediyorum ve çok tedirgin oluyorum. Elimi ayağımı nereye koyacağımı bilemiyorum. Lise ve lise ve üniversite hayatım boyunca neredeyse hiç teneffüse çıkmadım. İnsanlar varken merdiven inip çıkmak benim için hep eziyetti. Üniversitede merdivenden inmek için herkesin gitmesini beklediğim akşamları unutamıyorum. Öğretmenlik atamasında yer seçerken bile giriş merdiveni olmayan ya da çok az olan okulları yazmıştım. Hala okulda öğretmen arkadaşlarımla üst kata çıkarken onların önden çıkmasını bekleyip arkalarından çıkıyorum. Dört yıldır aynı okuldayım. Ben hala öğretmenler odasına giremiyorum. Sanki girdiğim ortamda ilk dikkat çeken ayağım, çirkinliğim ve bunların neden olduğu kendini kendimi ifade edemeyişim. Çocukken maruz kaldığım baskılar sonrasında benim sürdürdüğüm durum beni o kadar özgüvensiz, değersiz hissettiriyor ki toplu bulunan ortamlarda asla konuşamıyorum, korkuyorum. İkili konuşmalarda da aşırı temkinliyim. Sus, çok konuşma, saçmalayacaksın diyorum kendime. Bu yaşıma kadar kendimi hiçbir duruma, kişiye, yere yakıştıramadım. Karşı cinsimden hep kaçtım. Zaten beni sevmezler. Niye sevip beğensinler, sen de boşuna kapılma kimseye diye kendime telkinde bulunuyordum.
Bu yaşıma geldim, ilk defa bir erkeğin benden hoşlandığını hissettim, düşündüm. Bu durum hem hoşuma gitti hem de sonraki adımdan hep korkup geri çekildim. Ayağımı fark etmiş mi? Fark ederse ne olur? Ailesi ne der? İleride problem eder mi? Rahatça bu benim eşim diyebilir mi gibi sorular kafamı hep kurcalıyor. Kendimi hiç kimseye yakıştıramıyorum. Ben çirkinim, ayağım sakat deyip daha çok içime kapanıyorum. Sanırım adama da bu nedenden ötürü garip davranıyorum. Bir yanım istiyor, sevilmek, sevmek, sevilmeye izin vermek ama bir yanım da korkup kaçıyor. Evet. Ee, hemen birkaç tane şey söyleyeceğim. İlk söyleyeceğim şeyi en başta hemen söyleyeyim yani. Bunu sana yaşatan kimse arkadaşım, lanet okuyorum hepsine. Bir insana fiziksel özellikleri nedeniyle saçı, başı, rengi, dili, dini, ırkı, efendim e, fiziksel yapısı, kıyafeti, kılığı, ünvanı, parası, malı, mülkü için değer veren, onu yücelten ya da aşağılayan herkese lanet okuyorum. Yani böyle bir yayında e, içimden geçenlerin tamamını söyleyebiliyorum. Özür dilerim hepinizden ama ne olur içimden son derece ağır e, cümlelerin geçtiğini biliniz bu kişilere karşı. Yani bu kadar zavallı, bu kadar sakat bir bakış açısı olabilir mi ya? Bu kadar sakat. Yani ya e, halasısın ya kızın. Halasısın ve ona böyle mi konuşuyorsun? Sen git de topal kızını evlendir mi diyorsun? Nedir bu? Bu nasıl bir e, ahmak bir düşünce tarzıdır? Nasıl diyorsun? Ve bu, bu, bu ayakla öğretmenlik yapmaz. Öğretmenlik ayakla mı yapılıyor? Neyle yapılıyor öğretmenlik? Kalple ve kafayla yapılmıyor mu? Yani bunu bilmeyecek kadar cahilsiniz ama tonlarca laf ediyorsunuz insanlar hakkında. Lütfen rica ediyorum. Hiç değilse bu sayfadaki arkadaşlar. Ne olursunuz kimsenin malı, mülkü, kıyafeti, kılığı, rengi, dili, dini için hiç kimseyi ne yüceltin ne de aşağılayın. Hiçbir önemi yok bunun. Bunu bu arkadaşıma yaşatmıyor. Ya böyle bir acı çektirilir mi? yirmi sekiz yaşında bu kız ya. Ya bu acıyı nasıl çektiriyorsunuz ya? Nasıl bir vicdansızsınız siz ya? Hangi dine inanıyorsunuz siz? Hangi değerlere inanıyorsunuz? Konuşsam sizle ağzınızdan bal damlar, dersiniz ki insanları çok seviyorum işte bilmem neden dolayı ben işte şöyleyim böyleyim bilmem ne. Değilsiniz. Yalan söylüyorsunuz. Bunu yapan herkes yalan söylüyor. İnsanları kılığı, kıyafeti, kaşı, gözü, başı, ayağı, ünvanı, parası, mevkisi için öven ya da yeren herkes ben insanları seviyorum diyorsa yalan söylüyor. Bunu yapmayın, lütfen yapmayın. Bu sayfada yapmayalım. Ne olursunuz bu sayfada ve hiçbir sayfada yapmayın. Ne olursunuz yapmayın. Bu insanlara lanet okuyorum.
Bir bu. İki, arkadaşıma söyleyeceğim şey. Şimdi biz ne yapabiliriz? Yani hep şuraya odaklanıyorum ben farkındaysanız yani. Tamam, bu oldu. Bunların hepsi sakat kafalı insanlar. Böyle davranıyorlar. Peki şimdi biz önümüze bakacağız artık. Çünkü hayat geriye doğru değil, hayat ileriye doğru yaşanır. Ha, şimdi biz ne yapacağız? Şimdi ben olsam sizin yerinize onların her birine teker teker, her birine kimse, halanız, yengeniz, anneniz, babanız size kim kötü hissettirmişse, belki ilkokuldaki arkadaşınız, belki ilkokulda öğretmeniniz, bir olay olmuştur, bir şeydir. Kim kötü hissettirmişse hepsine ayrı ayrı, teker teker mektup yazın ve içinizden geçen her şeyi sansürsüzce yazın. Yazın. En ağır cümlelerle, en ağır ifadelerle. Nasılsa onlar okumayacak. İcabında okuyun, yüzlerine de okuyun icabında. Hiç çekinmeyin. Size bunu hissettirenler suçlu hissetsinler kendilerine. Böyle haksızlık yapamazlar. Hiçbir insana yapamazlar ve hakkınızı savunma hakkına sahipsiniz. Bunu ne olur unutmayın yani. Okumayabilirsiniz, söylemeyebilirsiniz. Anlarım, anlarım. Kabul etmem ama anlarım. Ee, en ağırından birer mektup yazın. Bunu sık sık okuyun, sık sık okuyun, ara ara okuyun, ara ara eklemeler, ara ara çıkarmalar yapın. Bunu sık sık okuyun. Hiç değilse birazcık gönlünüzün soğuyacağını hissedeceksiniz. Bunu size söyleyebilirim. İki, peki bunu da onlara yazdık, çizdik. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi şunu fark etmek durumundasınız. Benim değerli, güzel, iyi kalpli arkadaşım. Şunu kabul etmek zorundasınız. Artık problemi siz var ediyorsunuz. Yani siz de çirkinlik diye bir şeyin e, tanımın peşinde gidiyorsunuz. Siz de onların yaptığını şimdi kendinize yapıyorsunuz. Bakın şunu konuşalım. Çirkinlik ya da güzellik diye bir şey yoktur. Yoktur. Bunlar uydurma, modanın uydurması, konuşurken anlatmaya, anlatabildiğimiz şey, ifade için aa ne güzel ağaç falan diyoruz. E, yani böyle kullanıyoruz ama aslında böyle bir şey yoktur. Bütün bunlar hani bir değer atfedilecekse çirkinlik, güzellik bilmem ne falan hepsi her şey. Deniz, gök mavisi, ağaç, ağacın yeşili, kelebek, tırtıl, akrep, çiyan, efendim tavşan, kedi, köpek, insan, sakat, ayağı olan, olmayan bunların hepsi aslında nötrdür. Bunlar çirkin ya da güzel diye biz kodluyoruz bunu. Doğada böyle bir şey yok. Bilmiyorum Allah'a inanıyor musunuz? Böyle bir şey söylüyor mu Allah? Diyor mu yani? Herhangi bir yerde bakın ben Kur'an'ı defalarca okudum. Ben öyle o işte onu yorumlayanların falan aklına bakmam. Ben kendi benim kendi aklım var. Ben Kur'an'ı defalarca okudum. Ya bir yerinde söylemiyor böyle bir şey ya.
Sakat insan çirkindir. Bilmiyorum, inanıyor musunuz? İnanmıyorsanız da doğaya, evrene inanıyorsunuzdur muhtemelen. Doğada, evrende böyle bir şey var mı? Bir sınıflandırma var mı? Yok. Bu bizim algımız. Bunu ne olursunuz unutmayın. Bu bir algı. Ve üstelik bunu bize de bu televizyonlar, diziler, reklamlar, magazin programları falan pompalamaya çalışıyorlar. Bu bir algı. Biz hepimiz, istisnasız hepimiz normaliz, normal insanlarız. Bir önce bunu kabul etmenizi öneriyorum size. Bunu sık sık kafanızdan geçirin. yirmi sekiz yıldır kafanızın içinden ben çirkinim, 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 bir tane güzel var. Kim o güzel? Nerede? Kim o? Nerede o güzel yani? E, hadi kendimden, ben güzel miyim? Neye göre, kime göre güzelim? Şimdi kelim diye dert mi edeyim? Kulaklarım büyük diye, burnum böyle diye dert mi edeyim ben yani? Ne yapayım? Nerede, tanımı nedir bu güzelin yani? Ben size bakın, Umberto Eco diye bir adam var. İki cilt Çirkinliğin Tarihi ve Güzelliğin Tarihi diye kitap yazmış adam yani. Olağanüstü iki inceleme. Okuyun bakın, tarihte bir tane kabul edilmiş geçerli güzel tanımı var mı ya da çirkin tanımı var mı? Sürekli değişmiş. Sürekli değişmiş yani. Şimdi bunu siz artık değiştirmek durumundasınız. Ha, başlayın, bugünden başlayın. Çirkin, güzel diye bir şey yok. Bütün insanlar normaldir. Bitti. Bütün insanlar normaldir. Bunu kendi kendinize söylemeniz lazım. Şimdi iki, ikinci size yönelik söyleyeceğim ikinci şey yani. Siz bu meseleyi çok büyütüyorsunuz. Bakın siz büyütüyorsunuz. Geçmişte çok büyütmüşler, sakatlık yapmışlar. Kafaları sakatmış çünkü yani. Ama şimdi kusura bakmayın. Siz de aynı sakat kafayla bakıyorsunuz kendinize. Bunu yapmayın. Ne yapmışsınız? Şunu yapmışsınız. Vücudunuzda tonlarca, yüz binlerce hücre, binlerce gen, efendim organ şey var. Siz bunlardan bir tanesini üç buçuk santimi alıyorsunuz ve bunu öyle bir gözünüzün önüne yaklaştırıyorsunuz ki, yani şöyle yapıyorsunuz, hiçbir şeyinizi göremez hale geliyorsunuz. Kendinizin hiçbir şeyini göremez hale geliyorsunuz. Öyle bakmaktan vazgeçin. Sadece ayağınız üç buçuk santim kısa. Bu kadar. Ne güzel ne çirkin, ne avantaj ne dezavantaj. Sadece bunu kabul edin. Siz ama kendinize bu çirkindir, bu kötüdür demeye devam ediyorsunuz. O çocukluk zamanınızda bu sakat beyinli insanlar sizin kafanıza bunu yerleştirmişler, sizi üzmüşler, canınızı sıkmışlar. Ama artık siz devam ediyorsunuz buna. Bunu bir kabul edin. Şimdi buna siz devam ettiğiniz için kahvenin önünden geçmiyorsunuz, merdivenden işte inip çıkmıyorsunuz, öğretmenler odasına gitmiyorsunuz, işte ne bileyim insan arasına karışmıyorsunuz, o adama siz yanaşmıyorsunuz.
Bunu siz yapıyorsunuz artık yani. Şimdi burayı kabul etmeniz lazım. O günler geçti. O günler geçti. Siz kendinize çirkinlik, kötülük demeye devam etmeyin. Bu üç buçuk santimi gözünüzün önüne çok yaklaştırıp bütün kimliklerinize öyle bakmayın. Bir başka önereceğim şey. Şunu fark edin. Sizin çok başarılı yanlarınız var. Yani bütün bu duruma rağmen üstelik çok başarılı. Yani bundan öğretmen olmaz diyen bir ailenin içinde büyümüşsünüz ama siz öğretmen olmuşsunuz. Üniversite bitirmişsiniz. Beş yıldır öğretmenlik yapıyorsunuz. Üstelik de benim kişisel kanaatim odur. En değerli olan öğretmenliği yapıyorsunuz. Yani en değerli falan demek şimdi yanlış oldu da. Ama son derece değerli bir sınıf öğretmenliği ya. O çocukların canlarına, hayatlarına dokunuyorsunuz siz. Bunu görmüyor musunuz? Bunun ne kadar büyük bir başarı olduğunu, ne kadar müthiş bir şey olduğunu, ne kadar kıymetli bir şey olduğunu görmüyor musunuz? O üç buçuk santim hiçbir önemi yok ya. Biraz aksıyorsunuz. Doğan Cüceloğlu da aksıyordu. Bir arkadaşımız hatırlatmış. Sizin mektubu okuduğumda ilk düşünmüştüm. Doğan Hoca'nın da ayakları rahmetlinin bir iğnecinin sarhoşluğu yüzünden olmuş bir şey. Şimdi bununla mı değerlendireceğiz biz Doğan Hoca'yı? Hayır. Sizi de böyle değerlendirmeyeceğiz. Siz ama önce kendinizi böyle değerlendirmeyin. Siz son derece değerli ve son derece başarılı birisiniz. Geçmişteki başarılarınızın farkında bile değilsiniz. O kadar odaklanmışsınız ki üç buçuk santime. Farkında olmadan kendinizin güçlü, kaliteli, iyi, doğru yanlarınızı atlıyorsunuz, görmüyorsunuz. Çünkü çok yaklaştırmışsınız üç buçuk santimi gözünüzün önüne. Yapmayın bunu. Siz yapıyorsunuz bunu artık. Kabul edin. Şimdi ne öneriyorum size? Altı tane önerim var. Ne öneriyorum? Bir, o üç buçuk santimlik kısalığı olan ayak bir çocuk olsaydı. Nasıl bir çocuk? Örselenmiş, aşağılanmış, dalga geçilmiş, sevilmemiş bir çocuk olsaydı eğer, ona nasıl davranırdınız? Bunu bir düşünün. Yazın. Yazarak çalışın bunu. O çocuk eğer o ayak eğer örselenmiş ve incinmiş, aşağılanmış bir ayak olsaydı ben o çocuğa nasıl yaklaşırdım? Düşünün, sınıfınızda bir tane örselenmiş, ezilmiş, e, duyguları, ruhu kirletilmiş ailesi, çevresi, akrabaları, eşi, dostu, belki sınıf arkadaşları tarafından o çocuğa nasıl yaklaşmak lazım? Ha, işte ayağınızı o çocuk gibi görün. O şekilde görün ve ayağınıza o anlamda neler yapacağınızı düşünün, yazın bunu. İki, Ayağınızı kucaklayın. Sizden rica ediyorum. Her gün ayağınıza şefkatle yaklaşın. Her gün ayağınızı güzel sözler söyleyerek, okşayarak, kucaklayarak. Yapabildiğin fiziksel anlamda eğilmek meğilmek zordur yani. Bunu yapabildiğiniz kadar yapın. Ayağınıza bu şefkati siz göstermeye başlayın. Siz kabul edin ayağınızı. Üç. Kendinize mektup yazın. Kendinize mektup yazın. Nasıl mektuplar yazın? Kendinizin iyi, olumlu, güzel yanlarınızı oluşturan. Neden sizin kendinizin değerli olduğunuzu anlatan. Yani bakın sınıfınızda kaç tane çocuk var bilmiyorum. Farkında mısınız? O çocukların geleceğini siz çok güçlü bir biçimde etkileyebilirsiniz. Ne kadar güçlüsünüz. Bütün bu tür şeyleri anlatan, yani K P S S'yi kazanmışsınız. Bakın tonlarca insan kazanamıyor. Ne dalaveralar dönüyor görüyorsunuz işte. Sınav soruları çalınmış meğerse gibi. Neler oluyor? Siz o arada geçmişsiniz onları. Halletmişsiniz yani. Ne kadar müthiş şeyler başarmışsınız. Bütün bunların hepsini kendinize yazın. Sadece bu yönlerinizi değil. Yani kendinizde bulduğunuz bütün olumlu özellikleri, onları yazın ve bunu kendinize yüksek sesle yüksek sesle okuyun. İçten ve güçlü bir sesle okuyun kendinizin iyi yanlarını. Dört, her gün, her sabah, her aynada kendinize denk geldiğinizde kendinize olumlu, güzel, iyi şeyler söyleyin, gülümseyin, yanaklarınızı okşayın, şöyle bir sarılın kendinize. Şefkat, sevgi ve güzel sözlerle yapın bunu. Buna ihtiyacınız var. Siz kendinizden uzaklaşmışsınız. Çevreniz yapmamış, yapsalarmış keşke. Ama şimdi siz yapacaksınız bunu. Siz yapmak durumundasınız. Benim yakında işte Özsevgi kitabı bitmek üzere artık. Yakında yayın evine gidecek. Çıkar çıkmaz alın okuyun. Çıkar çıkmaz alın okuyun. Tonlarca içinde antrenman, bu, bununla bu, bu antrenmanlar da var içinde. Başka şeyler de göreceksiniz orada. Beş. Her gün o çekindiğiniz yerlere gitmeye başlayın. Kahvenin önünden geçin. Önce titreyeceksiniz, şaşıracaksınız, adımlarınız karışacak birbirine, heyecanlanacaksınız. Bunu yaşamış biri olarak söylüyorum, böyle oluyor. Ben de öyle düşünüyordum. Bütün kahve bana bakıyor zannediyordum. Çünkü sürekli işte bak etraftakiler, bak seni beğenmezler, bak işte bilmem senin hakkında konuşuyorlar, bilmem ne diyorlardı. Öyle zannediyordum hakikaten. Bütün kahve bana bakıyor zannediyordum. Hayır, alakaları bile yok. Okey oynuyorlar. Bizle ilgilenmiyorlar. Televizyondaki o salak programlara bakıyorlar. Kimsenin bizle ilgilendiği yok. İlgilenseler de bize ne? Geçin önlerinden. Geçin.
Zil çaldı. Rahat rahat, yavaş yavaş kendi adımlarınızla inin. Heyecanlanacaksınız, tökezleyeceksiniz belki de ama bunların hepsi normal. Daima kendinize ben normalim deyin. Düşseniz de ben normalim deyin. Biri çocuklardan biri topal dese de ben normalim deyin. O çocuğun çocukluğu, yetişkinse kale bile almayın. Sakat bir kafa o. Bir insanla sakatlığı üzerinden konuşuyorsa biri, onun kafası sakattır. O kafası sakat birinin cümlelerini niye kale alıyorsunuz siz? Harekete geçin. Yapın. Yaptıkça normale dönmeye başlayacak. Altı, gerekiyorsa, gerektiği yerlerde ayağınızın hikayesini anlatın. Çektiğiniz acıları anlatın. Biriyle konuşurken anlatın. Anlatın, çekinmeyin bundan. Anlatın, deyin ki ya benim ayağım şöyle şöyle işte bilmem ne olmuş, şu olmuş, doğuştan içe basıkmış işte ameliyatlar bilmem ne falan falan işte üç buçuk santim kısa kalmış. O yüzden hatta ben çok eleştirildim. Halam bir gün işte dedem şöyle dedi işte bilmem ne olmuştu bir kere falan. Ben kendimi çok örselenmiş, çok yaralı hissettim falan. Anlatın ha. Yani normalleştirin. Anlatın, normal bir şey kabul ettiğinizi düşünün. Yedi, geliyoruz şimdi adam meselesine. Siz kafanızda bakın ne yapıyorsunuz? O adamın sizle ilgilendiğini düşünüyorsunuz. Bir şey var orada. Bir, bir sinyaller aldınız. Okudunuz yani bakışından, yaklaşımından neyse yani bir sinyaller aldınız. Güzel, peki. Tamam ama kafanızın içindeki ben çirkinim algısı engelliyor bakın. Yani o adam size güzeldir bu, iyidir bu, bununla bir şey olabilir diye bakıyor. Ama siz böyle bakmıyorsunuz. Şimdi bundan sıyrılın. Gidin adamın yanına. Yani nasıl olabilecekse o. Gidin ilişki kurun, sohbetinizi yapın, temas. Bakın gelişecekse, düzgün gelişecekse gelişir. Konuşma sırasında ayağına ne oldu der, anlatırsınız. Ya ben böyle böyle, hatta ben böyle çok kendimi işte çirkin falan hissederim bilmem ne deyin. İş ciddiye binerse konuşun. Bak arkadaş deyin, yani benim ayağım böyle böyle, sonra bundan gocunursan iyi düşün. Gocunma ihtimalin var. Çünkü toplum, aa bunun karısı annen diyecek başta, baban diyecek, aa, oğlum topalı mı alıyorsun sen diyecek. Yapıyorlar maalesef, bunu yapıyorlar. Sakat kafalar, sakat beyinler, sakat düşünce tarzları bunu yapıyorlar. Maalesef yapıyorlar. Farkına var. Ne diyor, ne dersin? Böyle bak, zor günler seni bekliyor. Beni de zor günler bekliyor. Birbirimize omuz verecek miyiz? Biz bunun ötesinde bir bakış açısıyla aile kuracak mıyız seninle? Konuşun bunları, açık açık konuşun. Ve o adımı atın. Bunları hak ediyorsunuz çünkü. Hak ediyorsunuz. Siz normalsiniz. Sizde bir anormallik yok. O şekilde yaklaşarak, bu şekilde kendinize bakarak o sınırları aşıp son derece güçlü bir hayat kurabilirsiniz. Bu saatten sonra mümkün mü? Kesin cevap. Evet mümkün. Kesin cevap. Ama çalışırsanız, emek verirseniz dediğime benzer şeyleri yaparsınız. Ha, bir psikologdan destek alın. Eğer çok daha hani başka bir biçimde bakmak istiyorsanız. Neden olmasın, bir psikologdan destek alın. Şu antrenmanları, söylediğim şeyleri yapın.
Onlar üzerine çalışın. Benim özsevgi videolarımı izleyin. Orada tonlarca şey anlatıyorum. Özsevgi kitabım çıkınca lütfen hemen alın. Bir sürü taktik anlatacağım orada. Anlattım. Yani bitmek üzere kitap. Güzel arkadaşım, bu güzel lafını laf ola kullandığımı fark edin ne olursunuz. Ama yani bir insani ilişki açısından kullanıyorum. Öyle görün ne olursunuz. Güzel arkadaşım, İnsanların hepsi normaldir. Ve insanların hepsi iyi güzel şeyleri hak ederler. Hepsi. Bu onların saçına, başına, kılığına, kıyafetine, ayağına, bacağına, koluna, eline, diline, rengine, dinine, mevkisine, parasına bakarak kararlaştırılacak bir şey değildir. Kafanızdan bunu silin. Yazdığınız için çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.